Ta. Tata.
Ta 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 tam. Kırmızı araba.
Evde kullanmalı.
Evet. Uzaktan kumandalı. Oo, duman atma tuşu da var.
Ne?
Hmm. Duman atmak için tuşu da var.
Allah!
Allah, beğendin mi?
Allah Allah da iki tane taşı varmış.
İki tane pil onlar.
Ne? Doğdu mu? Pili pesi.
Deneyeceğiz.
O zaman pilim doğdu mu?
Deneyeceğiz oğlum.
Ne?
Pilin dolup dolmadığını deneyeceğiz şimdi takıp. Bekle, ben bir tornavida alayım. Hı.
Bana bak, oradan da mı açılıyor?
Oradan açılıyor ama tornavidayla. Sen açmak ister misin? Ben mi açayım?
Aç.
Hı.
Sen aç.
Ver bakalım pili. Mavi pili ver.
Ağacı açıldı, sıcak mı?
Hı?
Hadi taktım da.
Kumandanın pillerini de takalım.
Ne?
Ha, diğer pilleri de ver.
Şaka baka, şaka baka. Şimdi bak, davula basacağım.
Şimdi su da koyalım.
Sonra koyalım.
Bekle bakalım. Buradan su koyuyormuşuz. Doldu.
Şimdi duman çıkacak havadan. Vaa. Bak. Ne? Motoru da yanıyor.
Evet.
Oh.
Ben deneyebilir miyim?
Şimdi.
Ver bakalım.
Şimdi duman çıkmadı. Şimdi duman çıktı.
Bir deneyebilir miyim ben de?
Ben de. Ben de döneceğim.
Çek elini de geçsin araba. <laughs> Oo, orası da çok iyi gözüküyor.
Ben de döneceğim artık. Ben de döneceğim şimdi.
Al bak, ileri geri şu iki tuş. Tamam mı? Oy. <laughs> O da sağ sol.
Aa, yaptı.
<laughs> Evet.
Döndürüyor.
Oh, kaza yaptım.
Mu? Ne yaptı? Ne?
Takıldı mı?
Abalı, abalı yani. Ne?
Havada kaldı galiba. Çekyatı biraz çekip al. Çekebilecek misin? Hı.
Abalı karnı. Ya oğlu alınıyor.
Uzan elinle al bakalım.
Ne?
Gir o aradan.
Aa,
Alamadın mı?
alamadı.
Yardım edeyim mi?
Söyledet.
Tamam, geliyorum.
Sakçanası.
<laughs> Kocamanım. Böyle basınca gelmiyor mu? Dur. Aha, kapının altına sıkışmış.
Ne?
Kapının altına sıkışmış. Top çıktı iki tane. Of, yavaş. Çok hızlı çarpıyorsun. Dumana bas bakalım, dumana. Duman tuşu hangisi?